Aslan gel lan buraya dedi. Ya.
Ben çocukların yanına varacağım.
Seni kamerayla karşılıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ha sor lan.
Nasılsınız?
Soru soracaksan annene sor işte ama
Veya kazanında geç ben.
Ya dolaşıp geleceksin işte. E nasılsın Yusuf'um, iyisin?
Ee, Allah'a şükür iyiyim ya.
Allah'a şükür ya.
Sen neredesin ya? Biz dün akşam geldik evde yoktun.
Hiç evdeydim.
Yok ya bu yok. Bu evdedir ya. Bu gitmez böyle.
Evet, hiç gitmem. Bahçe, ışığı yakmadım bahçenin içine.
bir iki sefer telefonla görüştüm ben akşam.
Ha bununla dedik Yusuf'a uğrayalım.
He.
Geçen seneydi.
Ben hasretini hazırladım, bir şey yaptım. Kebap yaptım hadi.
Evet.
Kebap yaptım ulan dedim. Bunlar gece gündüz gelebilir ama dedim ben şey kazancı böyle takılı yiyip içecek alem yeri yok.
Şimdi bunu buraya geldik yukarıya. Tarladan ondan sonra ha dedik Yusuf'a gidelim dedik. Geldik. Gülşenabad içeride. Ben o
Çocuklar gelecek dedi. Hast, ben hastayım dedi.
Evet.
Ondan sonra bir neydi bir hastası on beş gündür yok.
Zaten hasta rahatsız kadın ya. Ya.
Hasta hastanede yatır. Kızının yanında yatır. İyi değil.
Bileydim akşam uğra.